Dilek, acil konuşmamız lazım.
Serdar, yine aynı konuysa lütfen ne olur daha fazla uzatma artık.
Ben her şeyi biliyorum Dilek. Bana neden geldiğini, babamın neler yaptığını. Sen böyle bir şeyi nasıl kabul edersin Dilek? Babama nasıl kanarsın?
Ben ne yapacağımı bilemedim Serdar. Belki de ilk defa böyle bir yüzüyle karşılaştım. İlk defa bu kadar sert bir duvara tosladım.
Mecbur olduğun bir şey yok. Babam seni hiçbir şey yapmaya zorlayamaz. Buna bir kere ben izin vermem.
Bu nasıl mümkün olur? Bunu gerçekten sen mi söylüyorsun?
Bak, ben sana daha önce de söyledim. Ben artık eski Serdar değilim. Olmak da istemiyorum. Hiçbir mutluluğa zorla sahip olamam. Babam da olamaz. Kimse olamaz. Bak sen inandığın yolda yürümeye devam et. Babamı bana bırak. Ben karşısında durduğum sürece babam kimseye bir şey yapamaz. Kimseye.
Yok amcaoğlu yok. Vallahi bak yani olmuyor, atamıyorum kafamdan, yok.
Veysel, Taner, iyi misiniz?
İyiyiz Cemilem, iyiyiz. Babam ne yaptı?
Ay, hiç sorma ya, anam zor tutuyor içeride. Neyse siz onu boş verin de birazdan yüzük takılacakmış.
Amcaoğlu ben gidiyorum konuşmaya vallahi yani ne olursa olsun konuşacağım ben Elif'le.
Ya dur Taner, saçmalama ya. Ne diyeceksin? Gel onu bırak benimle mi evlen diyeceksin?
Var mı başka bir çaresi yenge? He?
Ya iyi de oğlum. Dilek. Dilek ne olacak?
Dilek mi var amcaoğlu? Hani ben belki de bir hayal kuruyorum. Hani belki de en başından beri anam haklıydı. Belki de olmayacaktı zaten. Ya amcaoğlu ben vallahi gidip konuşayım Elif'le.
Dilek senin için yaptı. Senin için yaptı Taner.
Neyi? Nasıl yani?
Serdar'ın babası var ya. Zeynep'in stajyerlik yaptığı avukatlık şirketi hani. Onun sahibiymiş. Hatta patenti alabilmemizin sebebi de Dilek.
Sen nereden biliyorsun yenge?
Ben tesadüfen öğrendim. Sonra Dilek konuştu benimle. Söz verdirdi. Sana söylemeyeyim diye yemin ettirdi bana.
Bu muydu yani? Bu kadar mıydı? Patent önemli miydi sanki benim için?
Ben de öyle dedim gülüm. Ama sadece patent için değil. Senin orada kurduğun hayalin için yaptım.
Benim bunun için patente ihtiyacım yoktu ki. Ya benim S N K havacılıktan gelecek paraya da ihtiyacım yoktu. Eğer Dilek yanımda olsaydı ben zaten vazgeçmezdim. Eğer Dilek yanımda olsaydı zaten ben daha güçlü olurdum. Bu kadar basit miydi? Hani bu kadar kolay vazgeçilebiliyor muydu?
İnan bana kolay olmadı Taner. Ama sen yine de ne desen haklısın. İnsan bazen hatalar yapabiliyor. Söz konusu olan sevdikleri olunca onların saçının teline bile zarar gelmesin diye. Ufacık bir ihtimal dahi bazen bazen insanı yanlış kararlara itebiliyor. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Eğer yanında seninle beraber savaşmamı istiyorsan, eğer bana yine bir yer varsa ben buradayım ve senin yanındayım.
Merhamet demiştim yani. Merhamet o kadar güzel, o kadar yüce bir duygu ki insana bazen yapmaması gereken şeyleri yaptırabiliyor. O kadar çok bastırıyor ki bazen insan kendine merhamet edemez hale geliyor. Kendini bile cezalandırıyor.
Ağıt yakmak, dövünmek de buradan geliyor aslında. İnsan dizlerine niye vurur? Dizlerine vura vura neden gırtlağını patlatır? Bir acıyı başka bir acıyla bastırmak için. Bir çeşit tesellidir aslında. Farkında olmadan teselli eder insanı. Ama insan en kolay kendini kandırır. Unuttum zanneder, unutamaz. Düşünmüyorum zanneder, düşünür. Acımıyor zanneder, acır. Acıtır. Ben Ağaççı Hüseyin. Bana deseniz ki ne öğrendim bu hayatta? Pişmanlıkların bastırılamaz olduğunu öğrendim. Bu yüzden bastırmayacaksın duygularını. Pişman olacağın şeyler yapmayacaksın. Vazgeçmeyeceksin ya bu hayatta.
Merhamet vazgeçmek değil çünkü. Merhamet sevdiğine sahip çıkmaktır vesselam.
Bilir misin hali nedir sultanım? Aklım yok başımda, kalmışım yarım. Divane gezerim, bu benim kârım. Ben aşka aşığım, canım cananım. Gün geçtikçe artar ateşim narım. Yandıkça yanarım, tüter dumanım. Kârım efkârım, zarım efkarım, varım efkarım, yarim efkarım. Kârım efkarım, zarım efkarım, varım efkarım, yarim efkarım.